Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte SM23'te Trabzonspor kariyerimize devam ediyoruz. Görüyorsunuz oyuncu gelişimlerimizi. Önceki videoda 2-1 maalesef Dinamo Kiev'e Şampiyonlar Ligi yönelimesinde elenmiştik. Ay elenmiştik dedim, yenildik. Eğer Ankara Gücü'nü yendikten sonra, yani ya yenersek Ankara Gücü maçından sonra sırada Dinamo Kiev maçı var bildiğiniz gibi. Maçı kazanabilirsek tur atlayacağız gençler, yoksa Vişçam sakat. Kaç gün sakat? 4 gün. Aga 4 gün bizim maçı geçiyor. Bizim maçı geçiyor. Ben bunu olmaz. İyileştiririm. Senin kondisyonun düzelir zaten. Senin maç oynatmayacağım. Oyuna almayacağım yani. Evet. Umarım kazanırız maçı. Böyle yüksek ihtimalle. Rakip de tanıdık Marlon var. Daha önce bizdeydi. Yani bizde derken önceki senelerde Trabzon'daydı arkadaşlar. Hadi bakalım. Başladık maça. Hadi bakalım gençler. Oo, şu an hiç üstünlüğümüz yok ve ilk şutta Maxi Gomez. 19. dakikada Maxi Gomez, ardından 23. dakikada gene Maxi Gomez. 2-0 öndeyiz. Bir anda patlama yaşandı takımımızda. Oliver Torres değişsin, tamam değiş. Hatta Anthony Elenga'yı alalım. Aga Elenga neden memnun değilim çok ya. Aga Furtado William çık. Furtado William çık. Önceki maça Larsen'le niye başlıyorsun aga sen? Gbavin oynar mısın ya? Şöyle oynayacağım. Yani sağ bekmiş gibi oynar. Ya geç sol beke oynar işte Gbavin. Enis Bardi'yi çıkaracağım. Ya aga hiç kimse pozisyonda oynamasın, tamam. Allah'ım ya. Önceki Kiev maçına hazır olun yeter ya. Allah Allah. Ve Edim Viş... Ne ya, ben Vişça'yı almayacağım dedim ama 56. dakikada gol attı en azından. Teşekkürler Vişça. Ve Maxi Gomez hat-trick yapıyor 79. dakikada attı golle. 4-0 galip oluyoruz Ankara Gücü'nün sahasında. Kendi sahamızda 4-0 kazanıyoruz Ankara Gücü'ne karşı.
Ve gençler bu arada Ay Yıldızlılar yani biliyorsunuz ampute milli takımımız Angola'yı 4-1 yenerek dünya şampiyonu olmuştu. Millilerimizi tebrik ediyorum. Yani bravo. Çok zorlu bir maçtı onlar için. Evet gençler. Yani zordu. Kolay olamaz tabii ki. Ve şimdi bizim için de zorlu bir maç geldi. Hadi takım. Siz Trabzonspor'sunuz. Ligde ikinciyiz bu arada. Fenerbahçe ilk başta 1-1 berabere kalmış. Üzüntümden bakamamıştım. Hemen takımı hemen her zamanki dizilişi ayarlıyoruz. Tam ortadasın. Furtado William oynarsın bence. Değil mi? Oynarsın yani. Torres kalır. Flavio sakat. Visca oynar ikinci yarıda. Takım. Siz kazanabilirsiniz. Ben size sonsuz güveniyorum. Enis Bardi'ye bas. Sana da bas. Sana da bas. Hadi bakalım. Tüm takımı yükselttik. Ve maç oynadık. Gençler şu an Ukrayna'da gözüküyor ama ben gerçekçiliği bozmasın diye şöyle diyeceğim. Polonya'da olsun maç. Gerçekte Fenerbahçe maçı Polonya'daydı çünkü. Ve Polonya'da yes. Görüyorsunuz stadyum rengini. Güzelmiş biraz. Polonya'da Olimpijsk NSC stadyumunda Dinamo Kiev bizi ağırlıyor. Görüyorsunuz hakem topu aldı. Sergey Karasev. Öyle diyeyim yani. Bildiğim yabancı hakemlerden. Hiç sevmem kendisini. Ben Beşiktaşlıyım biliyorsunuz. Ve ilk 11'ler tekrar gözüküyor. Yani ilk defa gözüküyor. Dizilmiş bir şekilde. Hadi beyler. İlk maç 2-1 yenildik. Bu maçı kazanabiliriz. Buçan. Busçan. Şimdi oynadı. Ya yapma William ya. Rodriguez gidiyor. Rodriguez bıraktı. Harmaş. Çık git hayatımdan Harmaş. En tehlikeli oyuncuları ya. Toplam skor 3-1. Maçta 1-0.
Hadi çocuklar. Hadi lütfen. Lütfen. Sizden tek bunu istiyorum. Lütfen. Kazanabilirsiniz. Hadi işi yoluna koyabilir diyor bak yardımcı teknik direktörüm. Çok yorgun. Gbabin yerine Dorukhan girecek, tamam. Ya Chicago. Ne yapıyorsun Bartra? Korner. Kiev köşe vuruşu kullanıyor. Dinamo Kiev. Artık umudum kalmadı. Gerçekten kalmadı size umudum. Sabarni. 4-1, 2-0 önde. Toplam skor 4-1. Ah. Üzdü be. Kazanabilirdik. Gerçekten kazanamayacağımız bir maç değil. İlk yarı bitti ama bizim için 90 dakika bitti artık. Maçta 90 dakika. Ya şu takımın haline bak. Gözünü seveyim ya. Tamam lan. Hadi bakayım yeter. Deneyelim bir şeyler. Hadi lan. Tüm takımı değiştirdim bak. Tüm takımı. Taktik değişikliği gerekebilir mi? Aga bak. 3 gol. 3 gol. 3 3. Sadece 3 gol. Tamam kazanmayın. Uzatmalara götürün. 3 gol atın. Ya bitti tamam. Benim için bitti tamam ya. Gençler ya. Benim için bitti. Yani maç bitti. Tüm haklar bitti. Artık ne yaptığımı bilmiyorum yani. Çektim.
Tam Doğucan'ı çıkart o zaman ileri. Yani gençler bırak, görüyorsunuz. Çıldırdım çünkü artık o yüzden. <laughs> Çok mantıksız ya. Ben çok büyük bir şey yaptım. Ya bu bölümü saymadan geçin gençler. İzlemeyin bu bölümü bence. Bir dakika şu taktiklerde takımı düzelteyim de bir dahakine takım bozuluk olmasın. Bir de onunla uğraşmayayım ya. Gençler. Kusura bakmayın bu saçmalık yüzünden yani. Şöyle in sen de. Oliver Torres. Lemar. Şöyle Umut Bozo şuraya. Kusura bakmayın saçmalık yaptığım için. Aman aman 89'da serbest vuruş. Ne işimize yarayacak ya? Kardeşim bunu da daha ilk yarıda yapacaktınız bu iyi oynama stilini. Üzdü be. Gerçekten üzdü. Gerçekten. Üzdü. Gençler. Yani anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Nasıl ya? Yani gerçekten nasıl ya? Uf. Bir Şampiyonlar Ligi. <coughs> Enis Destan bir maça çıkmış. Gol yok. Sefa çıkmamış. Yedekten girmiş Batuhan Kol 29 dakika oynamış. Abdülkadir Parmak 2 maçta oynamış. 0 ya hiçbir şey. Kouassi bir maçta oynamış, bir de yedekten girmiş. 105 dakika sahada süre almış. Yok, hiç futbolcu, kiralık bir futbolcumuz iş yapmamış yani.
Üzüldüm. Yani. Ya kaçıncı değişim bunu? Başakşehir yükselmiş. Ne zaman kura çekecek Avrupa Ligi'nde acaba? Rakibim kim mesela? Veya direkt rakip şeye mi kaldım? Büyük ihtimalle direkt gruplara kaldım ben. Allah. F. Kıta kupaları. Şampiyonlar Ligi belli olmuş. Fenerbahçe'nin grubu. Milan, Olympiakos, Zenit. Çok zor bir grup gelmemiş. Avrupa Ligi. Aha belli olmuş grubum. Sırayla bakacağım. Cluj, Union Berlin, Rennes, Union Saint Gilloise. Freiburg, Feyenoord, Zürich, Shamrock Rovers. Midtjylland, Nantes, Panathinaikos, Bodo Glimt. Gençler ben hemen geliyorum.